Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlere unutulan telefon desen şifrelerini nasıl sıfırlayacağınızı ya da başka bir ifadeyle telefonun kilit şifresini nasıl kaldıracağınızı kısaca anlatmaya çalışacağım. Öncelikle bunun iki yöntemi olduğundan bahsedeyim. İlk yöntemimiz hard reset yöntemi. Bu yöntem bir çeşit fabrika ayarlarına döndürme işlemi olarak düşünebilirsiniz. Bu yöntemle telefon içerisinde bulunan bütün verileriniz, yani fotoğraflarınız, rehberleriniz vesaire tamamen silinmiş oluyor. İkinci yöntemse bu bir çeşit teknik işlem diyebiliriz. Telefonu USB kablosuyla bilgisayara bağlıyorsunuz ve bir program aracıyla, genellikle bu ücretli program oluyor arkadaşlar. Bu programlar aracıyla telefonun kilit şifresini, desen şifresini kaldırmış oluyorsunuz. Bu ikinci yöntemde telefon içerisindeki verileriniz, yani fotoğraflarınız, rehberiniz aynen durur. Sadece kilit şifresini kaldırmış oluyorsunuz. Ancak bu çok teknik bilgi isteyen bir konu olduğu için bunu burada bahsetmeyeceğim. Sadece bu işlemin eski nesil telefonlar için, eski nesil Android telefonlar için geçerli olduğunu belirteyim. Özellikle iPhone telefonlarda bu yöntem tamamen imkansız, onu söyleyeyim. Yeni nesil Android telefonlarda bu programla kilit desen şifresini kaldırma işlemi biraz zorlu olabiliyor. Eğer kolay bir desen şifresi veya kilit şifresi varsa bir çeşit kırılma ihtimali biraz daha arkadaşlar hızlı olabiliyor. Ancak zor bir kilit şifresi koyduysanız bu yeni nesil Android telefonlar için arkadaşlar bu imkansız hale gelebiliyor. Dediğim gibi bu yöntem sadece eski nesil Android telefonlarda işe yaradığını söyleyebilirim. Tabii bu bir ihtimal, çünkü her telefonun kendisine özgü bir programı oluyor. Bu programla arkadaşlar kırılabiliyor. Siz normalde telefon desen şifresini unuttuğunuz zaman bir telefoncuya giderseniz telefoncunun size yapacağı şey arkadaşlar birazdan göstereceğim yöntemle aynı. Yani sizden 100 lira alacak ve telefonunuza hard reset yaptıracak. Yani telefonunuzu fabrika ayarlarına döndürmüş olacak. Telefonun içerisindeki bütün fotoğraflarınız, verileriniz silinmiş olacak. İnternetten de yine aynı şekilde araştırma yaparsanız bu videoların %99'u yine aynı şekilde. Yani hard reset yöntemiyle yapılıyor. Şimdi bunun nasıl yapıldığını göstereyim. Şu şekilde diyelim ki telefonunuza bir desen kilidi var. Genellikle parmakla yapılıyor veya şifre girilerek yapılıyor. Çok da önemli değil. Yöntem tamamen aynı. İlk olarak arkadaşlar telefonumuzu kapatalım. Şu şekilde bir telefonumuzu kapatalım. Telefonumuz kapandıktan sonra yapmamız gereken ilk işlem arkadaşlar telefonumuzun power ve ses arttırma tuşlarına aynı anda basmak. Daha doğrusu basılı tutmak arkadaşlar.
Power tuşu ile ses arttırma tuşlarına basılı tuttuğunuz zaman arkadaşlar ve 10 saniye beklediğinizde karşınıza bir marka logosu gelecek. Marka logosu geldiği anda tuşlardan elimizi çekiyoruz ve bu bizi bir menüye yönlendiriyor. Şimdi hemen yapalım arkadaşlar. Bakın buradan ilk olarak power tuşu ve ses açma tuşunu arkadaşlar parmağımın üstüne götürüyorum ve 10 saniye süreyle basılı tutuyorum. Bakın 10 saniye süreyle basılı tutuyorum. Telefonun ekranına marka logosu geldiği anda arkadaşlar tuşlardan elimi çekiyorum. Evet, markanın logosu geldi arkadaşlar. Tuşlardan elimi çektim. Şimdi ben karşımıza şu şekilde bir menü geldi. Burada yapmamız gereken arkadaşlar Wipe Data kısmına gitmek. Bunun için ses arttırma ve ses azaltma tuşlarını kullanacağız. Bu ses arttırma, daha doğrusu ses azaltma tuşları aşağı, ses arttırma tuşları arkadaşlar yukarıyı sembolize ediyor. Yukarı taşımayı sembolize ediyor. Daha doğrusu yukarı gitmeyi sembolize ediyor. Power güç tuşu ise arkadaşlar OK anlamına geliyor. OK'lemeyi sembolize ediyor. Wipe Data'nın üzerine geliyorum ve arkadaşlar OK diyorum. Yani power tuşuna bir kere basıyorum. Şimdi burada arkadaşlar Wipe All Data kısmına geleceğim. Aşağıyı seçiyorum arkadaşlar ses azaltma tuşuyla, ardından power tuşuna basıyorum. Yani OK diyorum. Ve bu sayfada ise telefonda bulunan tüm dataların, tüm verilerin silineceğine dair bir onay bulunuyor arkadaşlar. Burada confirm'in üzerine geliyorum. Yani onaylamanın üzerine geliyorum ve power tuşuna basarak OK diyorum. Böylece arkadaşlar ne oluyor? Telefonumuz tamamen sıfırlanacak ve ardından yeniden açılacak. Burada arkadaşlar biraz beklemenizde fayda var. İşlemimiz tamamlandı arkadaşlar. Bakın üstte hemen görüyorsunuz. İşlemin tamamlandığına dair bilgi geldi. Şimdi burada arkadaşlar burayı ortayı tekrar tıklıyorum. Ardından reboot diyeceğim arkadaşlar. Yani yeniden başlatma işlemini seçeceğim. Burayı tıklıyorum. Reboot to system diyorum. Yani sistemi yeniden başlat. Tekrar arkadaşlar OK diyorum ve telefonum yeniden açılmış olacak. Ve telefonumuzun fabrika ayarlarına döndürme işlemimiz tamamlandı. Bu işlemin yaklaşık olarak 5 dakika sürebildiğini unutmayalım. Bu aşamadan sonra küçük bir kurulum ayarımız bulunuyor. Bu kurulum ayarında daha önceden bu telefon için kurulumda yapmış olduğumuz Gmail adresini ve şifresini arkadaşlar hatırlamanızda fayda var. Bazı telefonlar bunu kesinlikle istiyor. Bunu tekrar hatırlatalım. Bu aşamadan sonra arkadaşlar hemen şuradaki OK kısmına tıklıyorum ve ilerliyoruz. Türkçe seçiliyken devam diyoruz. Ardından yine Türkiye seçiliyken bölge olarak devam diyoruz. Şartlar ve koşullar penceresi geldi arkadaşlar. Burada sözleşmeyi kabul edip devam diyoruz. SIM kart kontrol ediyor. Ben de şu anda SIM kart olmadığı için arkadaşlar herhangi bir işlem yapmayacağım. Devam diyoruz. Ağa bağlan kısmı geldi. Burada erişiminiz olan bir Wi-Fi'ye bağlanabilirsiniz. Ben tek bölüme arkadaşlar bağlanacağım.
Bağlantı sağlandıktan sonra ileri diyorum. Karşımıza şu şekilde bir ekran gelebilir arkadaşlar. Bunun yerine Google hesabını kullan diye bir seçenek var arkadaşlar. Onu seçiyoruz. Ve buraya arkadaşlar mevcut bu telefonda kullanmış olduğumuz, daha öncesinde bu telefonda kullanmış olduğumuz Gmail hesabımızı giriyoruz. Ve Gmail hesabımızla oturumumuzu açtık. Bu aşamadan sonra telefonumuz hazır hale gelecek. Ve kurulum tamamlandı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar telefonumuz hazır hale gelmiş oldu. Gösterdiğim yöntemle unuttuğunuz telefon desen şifresini hızlı bir şekilde kaldırabilir veya kilit şifresini sıfırlayabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca videonun da faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için de abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.